Evet, bayramın son günü. Kızlara mahalle geldik. Anacığımı, komutanımı, babamı, anamın yeğenini getirdik. Hobi, hobi kümesine de uğramadan bir gitmeyelim. Kızlar! Hayırlı size de hayırlı geceler. Nasılsınız? Bugün erken gelecektim ama gelemedim. Bayram ziyaretleri biliyorsunuz. Sizi de çıkaracaktım. Yarın neyse Güllü abimiz geliyor. Sıkıntı yapmayın. Yemler dolu. Bakayım. İdare eder. Doldurdunuz mu buraları? Bir tane mi? Ama neden? Bomboş. Kız rahatsız edeceğim seni. Bakayım. Merak ettim. Daha be. Bir tane mi? Hmm. İki tane. Bu ne be? Dördüncü folluk. Dört tane. Beşinci folluk. İki tane. Bir tane. Bu ne du? Oo, bu iyi, güzel. Bir de yere yapmışsın. Bunu da koyalım. Oo. Burada iki tane. Ha, bir kızımız daha olmuş. Hayırlı olsun. Kılavuzumuz var. Burada da güzel. Şurada da bir tane yumurtamız var. Güzel. Dursun orada. Şşt. Aa, bir horozum gitmiş ya. Tüh, Allah kahretmesin. Dayak yiyen horozum burada. O yaşıyor. Abi yumurta yerde. Bir horozum gitmiş. Oğlum. Ay. Tüh. Adamım benim ya. En sevdiğim horozum gitmiş ya. Üzdün beni. Beni üzdün ya. Kim var yukarıda? Kötü oldu. İki, bir, ikinci sevdiğim horozum nerede? İkinci sevdiğim, aha orada. Şu arkada. O da, o da on kral adamdı da. Birinci kralım gitti ya. Tüh. Hayırlısı.